Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün hiç hoşlanmadığım bir açılış yapmak zorunda kaldım. Bugün normalde bir saç cihazı denemesi yapacaktık. Peşinden de bir makyaj yapmayı düşünüyordum. Kayıtlarda bir karışıklık oldu, bazıları silindi falan derken baştan çekmek zorunda kaldım. Ve açılışı ne yazık ki saçlarımı yapmış olarak yapmak zorunda kaldım. Hazırlanıp videoyu öyle açıp sonra hazırlığını yapmayı çok sevmiyorum. Ama dediğim gibi kayıtta sorun olunca en azından dedim makyajı sileyim, saçlarımı düzleştirmiş olarak karşınıza çıkmış oldum. Neyse, şimdi bundan sonrasında deneme kısmını da gösterebilirim. Videoma başlamadan önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve ben video yüklediğimde bildirim alabilmeniz için zil işaretine basmayı lütfen unutmayın. Hazırsanız başlıyorum. Öncelikle saçlarımı kurutacağım. Geçtiğimiz videomda da bahsettiğim yine Remington'un yeni aldığım fön makinesini kullanacağım. Saçlarıma Yves Rocher'in avokadolu günlük saç bakım kremini sürerek başlayacağım. Son dönemde en çok severek kullandığım saç ürünlerinden bir tanesi. Böyle krem yapıda bir ürün. Özellikle saç uçlarına çok iyi geldiğini düşünüyorum. Evet, saçlarım kurudu. Gördüğünüz gibi bu cihaz bayağı saçları pırıl pırıl parlatan bir cihaz. Gelelim asıl mevzumuza, düzleştiriciye. Cihaz bu kutuda geldi. Şu anda bunun içinde benim eski düzleştiricim var. Cihazın modeli merak edenler için Remington Keratin Protect S seksen beş doksan sekiz. Şu an piyasada iki modeli bulunuyor serinin. seksen beş kırk ve seksen beş doksan sekiz. Böyle bir çanta içinde geliyor. İç kısmı yanmaz kumaştan. Bir önceki cihazda da vardı aynı kılıftan. Çok memnundum ben ondan. Böyle bunun üzerine koyabiliyorsunuz. Bu kadar açılıyor olması da çok büyük bir avantaj. Hani masaya serip üzerine cihazı koyup kullanıp koyabiliyorsunuz. O açıdan rahat oluyor. Ben de bu cihazın bir alt modeli vardı. S seksen beş doksan. Yani en az bir beş yılı var. Tam olarak hatırlamıyorum hangi yıl aldığımı ama bayağı uzun zamandır kullanıyorum ve ilk aldığım zamanki performansı artık yüzde yüz yoktu. Bu cihaza geçtim. Yine aynı fön makinesinde olan renkler ve tasarım söz konusu. Keratin ve badem yağı kaplı seramik plakalara sahip bir cihaz. Açma kapama düğmesinin hemen yanında ısı arttırma azaltma düğmeleri. Şurada da ısıyı koruma kilidi var. Bu ısı koruma sensörü şöyle bir işe yarıyor. Mesela saçınızın bazı noktaları daha nemli, bazı noktaları daha kuru. Haliyle bir yere vurduğunuz ısının verdiği zararla öbür tarafa vurduğunuz aynı olmuyor. Daha nemli bölgelerde saçınıza zarar vermeden düzleştirmenize yardımcı oluyor. Şimdi ısındı benim cihazım. Zaten kısa sürede ısınıyor. Çok ince, zayıf saçlarınız varsa yüz altmış yüz seksen dereceler. Normal saçlarınız varsa yüz seksen iki yüzlere kadar çıkabilirsiniz. Eğer güçlü saçlarınız varsa, kalınsa, şekillendirmesi zor saç yapınız varsa, mesela kıvırcıksa daha yüksek ısılara çıkabilirsiniz. iki yüz otuza kadar falan çıkıyor. Evet, ilk defa sizinle deneyeceğim şimdi bu cihazı. Heyecanlıyım.
Evet, çok güzel yumuşacık oluyor. Krem sürmüşsünüz, yağ sürmüşsünüz gibi bir hissiyat veriyor. Şu anda yüz seksen derece ısı kullanıyorum. Bu benim için ideal bir ısı. Daha yükseğine ihtiyacım yok şu an için. Remington bu işi biliyor kesinlikle ya. Bence piyasadaki açık ara en iyi saç cihazlarına sahip. Şimdi mesela Dyson revaçta. Halka henüz pek inebilmiş bir marka değil. Fiyatları gereği çok övülüyor, çok seviliyor falan ama dediğim gibi çok yüksek fiyatlı olduğu için herkesin ulaşabileceği bir cihaz değil. Ama bunlar, bu markalar bizlere daha yakın. Ben bunun linkini de koyarım aşağı. Fiyatını da görürsünüz. Birçok yerde değişiyor fiyatları ama üç aşağı beş yukarı ortalama aynı fiyatlarda satılıyor. Yıllardır kullandığım bir marka ve hatta model. O yüzden gönül rahatlığıyla önerebilirim. Gördüğünüz gibi bayağı böyle jilet gibi duruyor. Ve bu cihazlar da böyle üst üste çok çok fazla geçmenize de gerek olmuyor. Ben şimdi ekstra ekstra bir kullanayım diye hevesle şey yapıyorum. Genellikle şey yaparım ben. Tek sefer geçerim. Yeterli oluyor yani. Gayet güzel düzleştiriyor. Pırıltıyı görebiliyor musunuz bilmiyorum ama gerçekten oldukça başarılı bir cihaz. Bayağı pasparlak yaptı saçlarımı. Kuaförler şöyle yapar ya. Oldukça başarılı. Ben gerçekten çok memnun kaldım. Fön makinesi de düzleştiricisi de serinin çok çok iyi. Saçları hiç yıpratmıyor. Hiç yıpratmıyor demeyeyim. Tabii ki ısı vuruyor ve elbette ki birazcık yıpratıyor. Ama normal düzleştiricilere oranla çok daha başarılı bir sonuç verdiğini düşünüyorum. Parlatıcı bir yağ sürmüşsünüz gibi. Yani kameraya ne kadar yansıyor bilmiyorum ama şu an burada benim aynadan gördüğüm şey oldukça nemli bir saç yapısı. O açıdan sevdim. Hani böyle parlaklık sorununuz falan varsa sizin de çok seveceğiniz bir cihaz. Ben son dönemde çok başarılı bir saç bakımı, saç ürünleri alışverişi yapmış olduğumu düşünüyorum. Zaten çok güvendiğim bir markaydı. İyi ki şaşmamışım, iyi ki bu cihazları almışım diye düşünüyorum. Beni hayal kırıklığına uğratmadı, o açıdan çok mutluyum. Evet, saçlarımın son hali böyle olmuş oldu. Eğer bir düzleştirici alma niyetiniz varsa veya bir fön makinesi, hani onu da tekrar göstermiş oldum. Ve bütçenize uyuyorsa kesinlikle önerdiğim iki cihaz oldu. Şimdi de son dönemde böyle evdeyken ara ara denediğim ürünlerle bir günlük makyaj yapmak istiyorum. Böylece bazı makyaj malzemelerinden de size bahsetmiş olayım istedim. E şimdi malum yaz geliyor, havalar ısınıyor, makyaj yapmaya devam edeceğiz. Bir şekilde dışarılara çıkacağız falan. Elimde olan ürünlerle en hafif makyajı Ama makyajı nasıl yapabilirim? Hani no make-up make-up gibi değil. Gerçekten bir makyaj yapıp yazın beni rahatsız etmeyecek ürünler olsun istedim. Makyaj bazı olarak böyle gözenek kapatıcı bir ürün tercih etmek istemedim açıkçası. L'Oreal Infallible Magic Essence Drops makyaj bazını kullanmaya karar verdim. Bu çok fresh bir ürün. Hiç rahatsız etmiyor ve bayağı iyi tutuyor makyajı. Cildi aydınlatan bir ürün. Pırıl pırıl parlatmıyor ama çok aydınlık, fresh bir görünüm veriyor. Ve dediğim gibi makyajı çok güzel tutuyor. Fondöten olarak daha önce yine en sevdiğim fondötenler videomda bahsettiğim Clinique'in Super Balance Silk Makeup S P F on beş fondötenini kullanacağım. Şu ürün. Bu böyle kalın gibi gözüken ama cildi rahatsız etmeyen, kapatıcılığı yükseğe yakın çok başarılı bir fondöten. S P F on beş olduğu için yaz aylarına oldukça uygun, ağır hissettirmeyecek bir fondöten. Kapatıcılığa ihtiyacınız varsa yaz aylarında asla rahatsız etmeyecek bir fondöten. Mat bitişli ve kamera önüne de çok uygun bir fondöten. Fotoğraf çekimlerinde falan da çok güzel oluyor. O kadar güzel kokuyor ki güneş kremi gibi. Yazı hatırlatıyor. Şöyle biraz süngerle üzerinden geçiyorum. Ben böyle ince bir tabaka sürdüm. İkinci katı uyguladığınızda bayağı bir kapatıyor ama asla kalın kalın durmuyor. Bu arada mesela renk olarak kameraya muhtemelen öyle yansımıyordur. Genelde daha açık yansıyor. Böyle bir tık rengimin koyu olduğu, bronzluğumun henüz gitmediği bir dönemde aldığım için hafif bir koyuluk var renginde. Ama ince bir tabaka uyguladığım için o kadar rahatsız etmiyor. Bir daha aldığımda muhtemelen daha açık bir rengini alırım diye düşünüyorum. Bendeki sıfır yedi Silk Sahara rengi. Kamera önüne yine uygun bir kapatıcı olarak önerebileceğim Clinique'in yine Beyond Perfecting Super Concealer yirmi dört saat kalıcı bir kapatıcı bu. Fakat şu an yaz aylarına bunu çok uygun bulmuyorum. Biraz daha yüksek yoğunlukta bir kapatıcı olduğu için bugün bunu kullanmıyorum. Rimmel'ın Match Perfection kapatıcısını kullanacağım. Bendeki on numarası yani porselen rengi. Oldukça fresh yapıda bir kapatıcı ve yaz aylarına çok uygun diye düşünüyorum. Bu arada bu makyaj tabii ki bronzlaşmadan önceki <laughs> yaz makyajı. Ben bronzlaştıktan sonra bu kadar çok ürün sürmüyorum. Çünkü göz çevremdeki koyuluklar da gizlenmiş oluyor, <laughs> rengim eşitlenmiş oluyor falan. O yüzden çok sürmüyorum aslında ama bronzlaşana kadarki makyajım diyebilirim. Pudra çok sürmüyorum yazın aslında ben. Yaz aylarında böyle mümkün olduğunca daha krem ürünler kullanmayı tercih ediyorum. Kullanmayı sevenler için bir öneri olsun diye bunu ekledim. Yine Clinique'ten gidiyorum. Clinique'in Stay Matte Sheer Press Powder Oil Free Transparan Pudrası ama bendeki biraz renkli bir ürün yine. Dediğim gibi daha koyu olduğum dönemde bu üçünü almıştım. Tüm cilt tipleri için uygun, yağsız bir transparan pudra bu. Bununla şöyle göz altımı hafif sabitliyorum. Çok az da göz üstüme geçeyim. Şimdi göz üstüme M A C'in Paint Potlarından Layin Love rengini kullanacağım. Bu benim göz çevrem için en uygun olan renk. Genellikle Painterly çok fazla kullanılıyor. Fakat benim gibi, daha önce de bahsetmiştim, benim gibi koyu göz çevreniz varsa, kahverengi göz çevreniz varsa genetik olarak bu renk, Layin Love rengi sizin için çok uygun olacaktır diye düşünüyorum. Bu çok fazla bulunabilen bir ürün değil ne yazık ki. Eğer bulabilirseniz, benim gibi koyu göz çevreniz varsa sizi tatmin eder. Bunu parmağımla uyguluyorum. Yazın terleme çok olduğu için göz üstünde farlar falan ne yazık ki çok fazla durmuyor bende. O yüzden mutlaka farbazı kullanıyorum. Şimdi M A C'in tekli farlarından e, Cork rengini alıyorum. Böyle tatlı bir kahverengi. Birazcık gözlerime boyut vermek için kullanacağım. Uzun uçlu bir karıştırma fırçasıyla katlanma bölgesine boyut veriyorum. M A C'in bu Cork rengi yine aynı sorunla <laughs> cebelleşenler için, yani benim gibi koyu göz çevrelerine sahip kişiler için çok uygun bir far. Makyajsızken olan görünümünüzle makyajlı olan görünümünüz arasındaki dengeyi çok iyi kurmuş oluyorsunuz. Hem de gerçekten tatlı bir kahvelik katıyor. Mesela hani genelde şey derler ya, siz makyajsız gördüğünüzde hasta mısın falan. Aslında senin gerçek haline onu söylüyorlardır. Gerçek renginle makyajı böyle çok farklı yaptığın zaman cilt rengi, yani ten rengi olarak mavi bir far sürüyorsanı kastetmiyorum. Böyle daha doğal tonları tercih ederken full nötrlüyorsanız yüzünüzü, bu kez sizi makyajsız gördüklerinde garipsiyor insanlar. O yüzden ben böyle daha cilt rengime yakın şeyler tercih ediyorum. Mesela renkli bir şey sürmeyeceksem mutlaka bu tarz farlarla göz çevremi dengeliyorum ki daha böyle doğala yakın olsun. Bilmiyorum anlatabildim mi anlatmak istediğim şeyi. Birazcık dolandırdım ama umarım anlatabilmişimdir. Yani nötrlediğimiz rengi aslında bununla birazcık vermiş oluyoruz tekrar. Bu arada ben yani makyaj gurusu değilim. Bunlar benim günlük kişisel tecrübelerim. Deneye yanıla bulduğum, kendimce uyguladığım yöntemlerim. Kaşlarımı biraz düzeltmek istiyorum çünkü bu hali birazcık rahatsız ediyor. Daha önce bahsetmiştim zaten kaş sabunu. Brow markasının kaş sabununu kullanıyorum. Buna L'Oreal'in mucizevi yağını dökerek uygulamaya başladım. Hani su dökerek ıslatıyoruz ve öyle kullanıyoruz ya bu kaş sabunlarını. Buna böyle birkaç damla yüz yağımdan ekliyorum. Hem daha besleyici oluyor hem de kalıntı etkisini yok ettiğini fark ettim. Bir de hani besleyici bir yağ sürmüş oluyorum.
Far olarak şu paleti kullanacağım. Daha önce yine bir makyaj videomda bu paleti kullanmıştım. Çok sevdiğim bir far paleti. I Love Revolution'ın doksanlar paleti bu. Oldukça tatlı renkler var içinde. Böyle pembeli ve toprak tonlarını seviyorsanız çok seveceğiniz bir palet. Pigmentasyonu aşırı yüksek bir palet değil ama daha fresh renklerde, daha pembenin açık tonlarında falan çok seveceğiniz bir palet. Şimdi biraz pembeli bir makyaj yapmak istiyorum. Rockstar kısmından gideceğim. En açık pembeyi geçiş rengi olarak alttaki kahverengiyle güzelce birbirine karıştırıyorum. Hafif lilalık barındıran bir pembe bu. Daha büyük bir fırça aldım. Onunla karıştırmaya devam ediyorum. Asıl rengime geçiyorum. Geçen gün fark ettim. Ne kadar güzel bir renkmiş. Niye kullanmıyorum ben bunu diye. En pembe olana geçiyorum. En böyle tatlı pembeye. MAC'in Cork'una geri dönüyorum. Ondan tekrar bir karıştırma fırçasının ucuna alarak dış köşeye birazcık uyguluyorum. Sıcak bir kahve olduğu için pembelerle çok yakışıyor bu renk. Göze boyutunu tekrar hatırlatıyorum. Biraz da göz altıma süreceğim. Ve karıştırma fırçasıyla gene biraz karıştırıyorum. Flormar'ın Pretty kalemlerinden yüz dokuz numara kahverengi göz kalemiyle kirpik diplerimi belirginleştiriyorum. Kiko'nun stick krem kontürlerinden kullanacağım. Oldukça soğuk bir kontür rengi. MAC'in Mineralize pudralarından Medium Dark rengini alıyorum. Kontür bölgelerimin üzerinden geçiyorum. Bu kadar toz ürün yeter. Allıkta bir <laughs> krem ürüne geçeceğim. Bobbi Brown'un Hot Rouge for Lips and Cheeks, hem dudak için hem yanak bölgesi için ürünlerinden Fresh Melon rengi bendeki. Bir fırça yardımıyla şöyle elmacık kemiklerime ve burun üzerime özellikle geçeceğim. Daha çıkıntılı bölgelere birazcık allığınızdan sürerseniz daha doğal bir görünüm oluyor. Güneşten yanmışsınız gibi.
Bir etki yaratıyor. Gelelim rimele. Mivvel markasının Bio Herbal maskarasını kullanmak istiyorum bugün. Bu içinde yedi farklı yağ barındıran bir maskara ve kirpikleri çok güzel besliyor. Çok akan gözleriniz varsa bunu belki sevmeyebilirsiniz ama ben hem rengini hem de besleyiciliğini çok sevdim bu maskaranın. Azıcık bir maskara süreyim, rengini arttırayım dediğim dönemde çok severek kullandığım bir maskara. Önce bir kirpiklerimi kıvırayım. Ben yaz aylarında daha çok böyle uzatan maskaraları seviyorum. Dolgunlaştıran değil de, çünkü böyle daha dramatik bir görüntü oluyor. Onu sevmiyorum. Böyle uzun kirpikler istiyorsanız seveceğiniz bir maskara bu. Alt kirpiklerde de çok güzel oluyor. Şimdi sürmeyeceğim ama favoriler videomda alt kirpiklerimde vardı. Orada da bahsetmiştim. Son olarak dudaklara gelelim. Yine böyle son dönemde çok çok severek kullandığım popüler olmuş ürünlerden L'Oreal'in Color It Shine serilerinden yüz on bir numarası Insta Heaven rengini kullanacağım. Rengimiz de oldukça tatlı bir pembe. Bunun altına Flormar'ın Stylematic Lip Liner'larından S L sıfır sekiz rengini kullanacağım. Bu birazcık rengi tutsun diye. Evet arkadaşlar, birazcık uzun soluklu bir video oldu ama makyajımın da videomun da sonuna geldim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Özellikle saç ürünleri konusunda faydalı bulmuşsunuzdur. Eğer beğendiyseniz beğen işaretine basmayı lütfen es geçmeyin. Bu benim için gerçekten çok kıymetli. Görüş önerileriniz, yorumlarınız, paylaşımlarınız varsa bunları aşağı yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.